Allah Allah ya. Ya hadi lan. Açılsana sen. Başlayacağım şimdi ha. Allah Allah hadi be. Öf.
Ne yapıyorsun sen İsmet?
Ya yok baba. Para lazım oldu da açamadım bir türlü kasayı. Ne oldu? Bozuldu mu bu Merat?
Açılmaz tabii. Ali şifresini değiştirdi. Artık kasaya el atıp para almak yok.
Nasıl yani anlamadım?
Ali ay başında herkese hakkıyla dağıtacak.
Ne diyorsun ya? Ya öyle işçi gibi sabit para mı alacağız? Ne diyorsun baba Allah aşkına, olur mu öyle şey ya?
Oldu bile İsmet. Artık ay başını bekleyecek.
Alo, ne var lan İsmet? Oğlum lan bir tıraş olup geleceğim ya. Bu işler bensiz dönmüyor mu lan?
Ya dur abi iki dakika dalga geçme ya. Ali abim kasaya şifre koymuş. Hepimizi de aylığa bağlamış. Haberin var mı?
Ne aylığı lan? Babam biliyor mu bunu?
Biliyor. Kendi dedi az önce zaten.
Lan bu Ali de fazla olmaya başladı arkadaş ya. 40 yıllık düzen ne bozuyor lan bu? Tamam abim tamam. Hadi sen kapat. Ben onunla konuşurum. Dert etme sen hadi.
Hey.
Aylıkmış. Yeni yeni icatlar çıkarıyor başımıza ya. Lan koskoca ben belli bir parayla yaşayacağım. Oldu canım. Allah Allah.
Kolay gelsin kızlar. Mavi yok mu?
Mavi abla mı? O notere gittiydi.
Tamam. Sen biraz kay bakalım.
Niye ki? Halı mı dokuyacaksın?
Evet, öğrenmek istiyorum. Nasıl yapıyorsun bir göster bakalım. Şöyle oturayım. Evet. Hadi.
Önce şu ipi şöyle çekeceğim. Geçiriyoruz.
Şöyle mi?
Diğer taraftan da.
Evet.
Oğlum! Şuna bakarken yayma kendini. Sinirlerim bozuluyor vallahi.
Affedersin baba. Kusura bakma dalmışım gene.
Habersiz geldik ama destur var mı Fazıl Bey'im?
Buyurun beyler, buyurun. Hayırdır?
Vallahi pek hayır değil. Senin oğlan Ali işçilerin yevmiyesini artırmış. Sigorta sözü de vermiş. Ortalık çalkalanıyor. Şimdi bizimkiler de tutturacak sigorta diye.
Allah Allah. Bu çocuk niye böyle yaptı acaba?
Al işte baba. Ya. Sen bana kızıp duruyorsun para kaybediyorum diye ama Ali abim hak hukuk diye ocağına incir ağacını dikecek en son.
İsmet sen sus.
Bir hal çaresine baksanız beyim.
Tamam beyler tamam. Ben o meseleyi halledeceğim. Siz rahat olun.
Kalın selametle.
Selametle. Vallahi biriniz bile gönlüme göre değilsiniz. Nerede Ali abi? Bul hemen bana.
Ya bana ne bağırıyorsun baba, ona kız. Mavi'nin dükkanındadır o, nerede olacak?
Cemal abin nerede?
O da berbere gidiyorum demişti ama.
Yürü hadi, yürü, yürü. Cemal. Bu ne hal lan? Karılar gibi adam yaptırıyorsun lan sen.
Baba ben bunu yaptırmazsam insana benzemiyorum ki ne?
Kalk lan kalk, şimdi sırası değil. Ali bir işler sarmış başımıza. Gidip bir konuşalım şundan. Hadi.
Tamam baba. Gülmesene lan. Lan gülme. Ya baba, şimdi devir ya işte erkekler daha da yaptırıyor ya.
Yürü lan yürü, konuşma.
Lan gülmesene lan.
Ne vuruyorsun ya?
Gülme.
Yapmayaydın ağda.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.